Evet sevgili arkadaşlar, bugün Safranbolu'da bulunan Çikolata Müzesi'ndeyiz. Burada yapılan her şey çikolatadan ve bunu gerçekten merak ediyordum. Her şeyin Safranbolu'da bulunan birçok eserin çikolatadan yapılmış halini burada göreceğiz. Ve geziye başlayalım. Hepsine dikkatli bir şekilde bakalım ve çok güzel. Ben burayı merak ediyordum. Benimle beraber gezmeye devam edelim. Görüşürüz.
Müzemiz 500 metrekarelik bir alan içerisinde yaklaşık 5,5 ton çikolatayla yapılmıştır. Görmüş olduğunuz eserlerin hepsi Safranbolu'ya ait mimari eserlerdir ve zemininden tavanına kadar her şey tamamen çikolatadır. Ve bu ebatlarda dünyada yapılmış ilk eserlerdir. Arkanızda görmüş olduğunuz portreler de yine aynı şekilde çikolatadandır. Her birinin yapımı 6 ile 10 saat arası sürmektedir. Zemini beyaz, silüetleri ise bitter ve sütlü çikolatadan yapılmıştır. Müzemizin kurucusu Mesut Kırım'dır. Kendisi aslen Safranbolulu ama 25 sene Belçika'da yaşamıştır. Kendisi mühendistir ama hobi olarak çikolataya yönelmiştir. Akademik anlamda eğitim almıştır. Akademiyi çikolatadan bir şehir projesiyle, yani içeride görmüş olduğunuz projeyle birincilikle bitirip akabinde 2014 yılında da çikolata dolgu yarışmasında şampiyon olup kesin dönüş yaparak da buraya kurmuştur. İlk yeri burasıdır, Safranbolu'dur. İkinci yeri Bodrum, üçüncü yeri Bursa'dır.
Teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
Sağ olun. Teşekkür ederiz. Evet, şimdi Safranbolu'da bulunan arkadaşın da söylediği gibi Çikolata Müzesi'ndeyiz. Şimdi buradan girişimizi yapıyoruz. Buradaki bütün ürünler çikolatadan yapılmış. Burada Cinci Hamamı denilen bir yapı var. Şöyle göstereyim arkadaşlar.
Tabii onu hakkında bilgi vereceğim. İsterseniz siz de gelebilirsiniz. Size de alayım böyle.
Şu şekilde. Burada da Cinci Hanı var. Tarihi çeşmeler.
Hepiniz hoş geldiniz. Müzemiz 500 metrekarelik bir alan içinde yaklaşık 5,5 ton çikolatayla yapılmıştır. Görmüş olduğunuz eserlerin hepsi Safranbolu'ya ait.
Evet, buradaki arkadaşın söylediği gibi yapılan bütün eserler Safranbolu'da bulunan eserler. Ters ev. Buraya da daha önce gitmiştim ben. Bunu çektiğim zaman yine kanalıma atarım. Ama komple hepsini çikolatadan yapmışlar.
Cam teras komple maket dışı sıvama. Çikolatalı sıvama mesela. Aynen öyle. Benim
Yine burada bulunan Bulak Mencilesi mağarasının çikolatadan yapısını yapmışlar. Safranbolu Çikolata Müzesi. Şöyle. Yine Safranbolu'da bulunan kristal cam teras. Evet, şöyle kristal cam teras. Şimdi de Saat Kulesi aynı şekilde yapılmış. 3. Selim Safranbolu Sadrazam İzzet Mehmet Paşa tarafından yapılan Safranbolu Saat Kulesi'nin çikolata olarak şeyini yapmışlar, silüetini. Minyatürünü yapmışlar daha doğrusu. Evet. Şimdi burada hükümet konağını göreceğiz. Manzara bu şekilde. Şöyle bir çikolatadan hükümet konağı yapılmış. Safran evi lokumları yapılış şeklini görüyoruz. Kaymakamlar Gezevi var. Burada İzzet Mehmet Paşa Camii. Şurada gördüğünüz üzere şöyle bir çikolatadan camiyi yapmışlar. Minyatürünü. Şimdi Ulu Cami. Evet, bunda minyatürünü görüyoruz. Ulu Cami'nin.
Evet, Köprülü Mehmet Paşa Camii'nin yine çikolatadan minyatürünü yapmışlar. Burası Lütfiye Kaçak Camii. Burada da eşeğe ters binen Nasrettin Hoca'yı görüyoruz. Burada yine bir köprü var. Yukarıda gördüğünüz Hıdırlık Tepesi. Evet, bu eserler şu an Safranbolu'da bulunan Çikolata Müzesi'ndeyiz. Bu eserler burada. Yapılan bütün eserler çikolatadan yapılmış. Ve arkadaşın dediğine göre 5,5 ton çikolata kullanılmış.
Kakao meyvesinin gelişim süreci mevcut. Yeşil halinden kahverengi haline kadar kakao meyvesi olgunlaşıyor. Daha sonra içlerinden böyle çekirdekleri çıkartılıyor ve çekirdekleri daha sonra kavruluyor. Ayrılıyor ve birleştiriliyor. Preslendiği zaman kakao yağı elde ediliyor. Preslenmezse kakao tozu haline geliyor. Ve kakao tozu da kavrularak en son alkalize dediğimiz fıstığın evde kullandığı haline geliyor. Kakao yağının özelliği şu.
Çok komik.
Doğada 37 derecede, yani insan vücut sıcaklığında eriyen tek yağ ve tek gıdadır kakao yağı. Bu yüzden Avrupa'da Tanrı'nın lütfu diye geçer. Bizler kakao yağından üretilen çikolatayı tükettiğimiz zaman vücut bunu rahat bir şekilde eritiyor, faydalı hale geliyor ve kesinlikle kilo yapmıyor. Ama maalesef marketlerden aldığımız çikolataların raf ömrü uzun olsun ve maliyetleri düşük olsun diye içlerinden kakao yağını alıyorlar, yerine 60 derecede eriyen bir palmiye yağı ekliyorlar. Vücut da bu palmiye yağını eritemediği için şanslıysak kilo alıyoruz, şanslı değilsek kiloya bağlı olarak damar tıkanıklığı, damar sertliği, kanser ve en sonunda pıhtı atması maalesef.
Oo.
Arkamızda çeşme ise önceden çikolata çeşmesiydi. Hijyeni sağlayamadığımız için suya dönüştürdük.
Görüyoruz yine çikolatadan yapılmış safran çiçeği. Ve ortada bir havuz var ve daha öncesinden burada çikolata havuzu varmış. Ama hijyen sağlanmadığı için buraya artık normal su koymuşlar.
Bak, kakaonun kısımlarını ve tarihçesini biraz önce arkadaş anlattı. İşte kakao çekirdeği, kavrulmuş kakao çekirdeği, kakao yağını ve kakao likörü gibi çeşitlerini görebiliyoruz. Kakao tozunu da görebiliyoruz. Bu şekilde. Evet. Mesut Kırımlı'nın eserleri bunlar.
Burası satış bölümü, içeride müzemiz var.
Burası satış bölümü, içeride müzemiz var.
Burası satış bölümü, içeride müzemiz var.